Bu video seni üzmek için değil, uyandırmak için. Çünkü eğer bu oyunu kazanmak istiyorsan önce nasıl oynandığını bilmen gerekiyor. Eğer bu ülkede ailen zengin değilse senin zengin olma ihtimalin ne kadar? Hadi dürüst olalım. Bu ülkede zengin olmak artık sadece çalışmakla, çabalamakla mümkün değil. Çünkü eğitim eşit değil. İş imkanları eşit değil. Hatta zaman bile eşit değil. Sen kirada yaşarken birileri ailesinden daire alıyor. Sen KYK borcunu öderken birileri yurt dışında master yapıyor. Ama bu videoyu izliyorsan farkındasın. Bunların hepsinin farkındasın. Sistem senin karşında. Ama sistemin belki biraz nasıl çalıştığını öğrenirsen bir gün onu alt üst edebilirsin. Bazıları oyunu doğuştan kolay modda oynuyor. Sen sadece zorluk seviyeni seçemedin. Ama nasıl oynayacağını seçebilirsin. Şimdi sana bu videoda birkaç şey anlatacağım. Bunları kullanıp kendi yolunu da çizebilirsin. Yoksa sistemin sana dayattığı oyuna da devam edebilirsin. Basit olacak ama kendine yatırım yapacaksın. Yani artık herkes üniversite okuyor. Herkes fiyakalı bölümlerden çıkıyor. Senin farkın ne ki? Neden sen başarılı olasın? Neden onlar olmasın? Ücretsiz kaynaklarla başlayacaksın belki. YouTube, açık kaynak eğitimler, PDF kitaplar, ücretsiz kurslar. Ortalama bir gencin ekran süresi günde yaklaşık 5 ila 6 saat arası. Sana bundan sadece günde 1-2 saatini kendine yatırımına ayırmanı istiyorum. Bir yetenek öğren. Kendini geliştirebilecek bir alan öğren. Belki belli olmaz, cebine biraz para da girer. İkinci olarak çevreni değiştirmelisin. Bu ülkeden olmaz deyip duranlarla değil, nasıl olur, nasıl yapabiliriz diye soranlarla takılacaksın. Çünkü vizyon bulaşıcı bir şeydir. Sana az önce daha çok oku, daha çok öğren dedim. Ama bunlardan daha önemli bir şey var. Network, yani bağlantı kurmak. Sen ne kadar çalışsan da eğer bağlantıların yoksa kendini duyuramazsın ya da hiçbir şeyde başarılı olamazsın. İyi bir network sadece iş hayatını değil, hayatını her anlamda değiştirebilir. Çünkü insanlar seni tanır ve seni doğru yerlere yönlendirebilir. Kendini doğru bir şekilde tanıtarak doğru kişilerle bağlantı kurduğunda hayatın tamamen değişebilir. Peki nasıl yapacağım? Nedir bu network diyorsan aslında yapman gereken şey çok basit. Çevrene bak. Doğru insanlarla tanışmaya başla. Tabii ki de senden üst sınıflarda biriyle arkadaş olman daha zor olabilir ya da onunla bir bağlantı kurman. Bunu sadece çıkar ilişkisi olarak da düşünme. Kişi arkadaşın da olabilir. Bu yaşlarda sahip olacağın network geleceğini şekillendirecek. Sen de o fırsatları yaratmak için adım atmalısın. Ve günümüzün acı gerçeği, her çalışan başarılı olmuyor. Ne kadar çalışsan da başarısız olabilirsin ve bu başarılı olmaktan daha yakın bir ihtimal. Bu videodan öğrendiklerini kullanarak ya harekete geçebilirsin ya da her gün yaptığın şeyi yapmaya devam edebilirsin. Ama unutma, hayatta gerçekten herkesi bekleyen fırsatlar var.